Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün SONOYUNCU versus CraftRise yapacağız. İlk başta sonuncuyla başlıyoruz. Hemen what? Ya bura neyse şöyle alalım. Düzenlememişim. Adam her an gelebilir. Geliyor da. Geliyor, hemen yatağımızı kapatalım. Uzun zamandır e, SONOYUNCU oynamıyorum. Normalde genelde CraftRise oynuyorum. SONOYUNCU bildiğin çöktü. Ama yine de, de e, bir versus atmak istedim. Bir değişik ölme falan. Biraz altın elma falan alacağım. Nerede adam? Hayır, kırdı ya. Neyse. Tekrar gideceğiz. Ee, toplam iki el atacağım. Solo'da oynayacağım. Çünkü öyle çok uzun olduğu için. Bir de sonuncu da hiç dörtte olamıyor. Hemen şuna destek atalım. Bir Hypixel gibi duruyor CraftRise. Kendi client'i var. Helal kırmızı. Hemen yeşile base'ine geçireceğim. Yes. Öldürdük. What? O güzel tutundu. Ah, öldüm ya. Neyse. Ee, sonuncu güzel. Ee, iki e, sunucuya da on üzerinden puan vereceğiz. Sonuncu on üzerinden e, başlangıç yeri bayağı gördüm. Client'i güzel. CraftRise'ın da aslında güzel. Kolay bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Hesap kurma falan da kolay. Ee, bence ben bir sekiz veriyorum. Bir savaş mekaniği değişik ya da bana bir değişik geliyor, bilmiyorum. Oradan kırdım. Neyse, e, diğer ele geçelim. Evet arkadaşlar, sonuncunda lobisi böyle. Gördüğünüz gibi. Şurada parkur alanı var, hemen yapalım. Ah <laughs> zıplayamadım. Neyse. Neyiz? Bir de niyeyse ben inek öğrenci <laughs> gibi bilmiyorum neden oldu. Turuncuyum. Bir de üçe üçe geliyor. Bu Hypixel'i andırıyor. Hayır. Aşağı düştüm ya. Adam geliyor ama. Geldi mi adam? Zincir set ne ara oldu? Oo, adam makro olabilir. Kırdı ya. Arkamı geçti yüzde yüz. Hayır ya. <laughs> Neyse. Ee, son oyuncuyu bitirdik. Hatta bir el daha oynayalım. SONOYUNCU kısa sürdü bu el. Hemen gideceğiz. Ne tarafta? Oo, adam geliyor. Aa, düştü, yes. Güzel. Bunda ben niye hızlı yol yapamıyorum lan? Alışmamışım diye mi acaba? Geliyor adam.
Güzel fall damage aldı. Öldürdük. Altın elmayı yedik. Doğ artık. Doğdu. Yes. Bir buçuk kalple. <laughs> Aslında iki klient de güzel ama, e, şu an aktif olarak, e, en fazla aktif olan, e, adını unuttum, CraftRise. Son oyuncuda düşünün iki yüz kişi oynuyordu. Diğer şeylere bakmadım. Bunda neyse fazla can gidiyor adam. Aa, benim de gitmiş. Hiç vurmadı. <laughs> iki yüz kere vurdu, siz de gördünüz. Bir değişik can gidiyor. Bir gidiyor bir geliyor. <laughs> Pembe abi. Şurası açıkmış. Ben de kırarım. Boşluk görerim. Kırarım. Hadi ah be. <laughs> Öldük. Neyse, çok da fazla takım kalmadı. Turkazvat oyundan çıkmış, evet. Turkaz oyundan kırmış. Çıkmış. Kırmış. <laughs> Kırmızıya gideceğim yandan. Adam da bana gelecek herhalde. Daha hızlı olmam lazım. Orada yol var, gelebilir. Adam da beni kıracak ya. Ha. Hiç sevmiyorum kırılmayı. Kırdık. Geldi mi, gelmemiş. Halen gelmedi. Güzel. Güzel, halen gelmedi. Geldi. Tamam, güzel, fall damage almadım. Altı elma yedi. What? Burada takılmaz önce. Buradaki herhalde sıralama falan kasıyor herhalde. Şöyle saklanacak. Hih, adam bana gidiyor. Hayır. Adam taktiğini bulmuş. Neyse, yünle kaplı. Yes. <laughs> Aşağı düşmüş eşek. Herhalde şuradan atlamış. Neyse. Sonuncu da kazandık. Güzel bence. Yine, e, dediğim gibi sekiz onun üzerinden. Neyse, CraftRise'a geçelim. Evet arkadaşlar, CraftRise'a geçtik. Sonuncuda üç el oynadık. Birisini kazandık. E, bunda iki, iki kere oynayacağız. Normalde ben CraftRise oynuyorum bildiğiniz gibi. Sonuncu çok oynamıyorum. Yeni oynadım yani. Hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle harita geldi. CraftRise, e, başladı oyun. Sola girdim yine. Bunda bir bu ara şey geliyor. İkişer ikişer geliyor. yirmi olunca gideceğim. Hop. Bu arada ben bu kaynak paketini kullanmıyordum ama niyeyse bu var. Sen ne ara geldin?
Hemen şöyle. O adam güzel. Güzel oynuyor ya. Neyse. yüzde yüz yenileceğiz. Ya da bir rekt atarım. Orada bekliyor. Gelmiş bile. Ama adam niye canı gitmiyor? Neyse. <laughs> İlk oyundan eğlendik. Diğer oyuna geçelim. Bunda biraz daha G P S daha fazla etkiliyor. Yani ben mesela SONOYUNCU'da beş altı G P S yaptığımda neyse daha da fazla adam canı gidiyor. Sizin gördüğünüz gibi adamın beş altı G P S yapıyorum. Çok etki etmiyor. Nasıl yazan böyle. Böyle bir harita geldi. So-, oyun sonunda yine on üzerinden puan vereceğim. Sizin puanlarınızı da yorumlara bekliyorum. Yani SONOYUNCU beş ya da CraftRise altı <laughs> böyle puanlar verebilirsiniz. Kapı on altı oldu. Gideceğim hemen. Adam da bana geliyor. Ah, aşağı düştüm mal gibi. Geldi, yüzde yüz gelmiş. Oha. Full damage oldum. Öyle bir beni şey yaptı ki bayağı iyi oynuyor buradakiler. Ah be. <laughs> Neyse, bir oyun daha geçelim. Bu arada neredeyse haritalar yani benziyor biraz. Yani şey temaları falan benziyor biraz. Parkur alakası yok. Onda tek blok. Normal parkur olduğu gibi gözüküyor ama onda adalar gibi gözüküyor CraftRise'da. Ya ben niye düşüyorum bugün? <laughs> Normalde düşmem ben. Adam geldi bile kesin. Geldi. Makro kapa. <laughs> Yarım kalbi kaldı. Kırmasın, hayır. Kırdı. Neyse, yüzde yüz öldü. Öl artık. <laughs> Vurdum, bir kalbi gitti adamın. Hemen gideceğim. Zaman kaybetmek istemiyorum. Kırayım hemen. Adam üzerine atlayıp. Öyle yapacağım. Gitsin canına, <laughs> gitsin. Neyse. Baya güzel. Yani CraftRise'de oynamak daha iyi oynamanız gerekiyor. Ya da dörtlüde takılabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ee, CraftRise on üzerinden puanım sekiz buçuk olsun hadi. sekiz buçuk. Neyse, sonraki videolarda görüşürüz. Bugün SONOYUNCU versus CraftRise yaptık. Arkada adam <laughs> gidiyor. <laughs> Sonraki videoda görüşürüz. Diğer iz- videoları da izlemeyi unutmayın. Yakında hardcore videosu da gelecek. Kanala abone ol ve like atmayı unutmayın. Bay bay.